Bunu alayım mı?
<coughs> Bırak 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 poşetimi bırak.
Tamam.
Bırak ben alırım poşetimi. Sabahleyin A T V'nin şeyi vardı, ihalesi.
E, ne evet.
He. Emekli bütün mal varlığımı oraya almaya gittim, param yetmedi.
Ha, bütün var.
İ E T T'nin ihalesi var.
İhaleye gittiniz A T V.
Ha, ben, ben de İ E T T'nin ihalesine geldim.
Ama yanlış yerdesiniz amcacığım burası.
Nasıl? Yanlış yer dedi, burası kız dedi, almadı içeriye. Dedim çekil oradan, baston sıfatına yersin şimdi dedim. İçeri girdim.
Yok, yanlışlık var.
Ha.
Burası şeyle ilgili değil yani.
Ha.
İhale mihale bir yanlışlık var size.
İyi, yanlış geldim. Ben eve bir şeyler çay may aldım.
İyi maşallah maşallah da yani
Şöyle. İyi. Burası değilse o zaman ikinci kat. Yanlış yere girdim ben.
ikinci kat evet bir yanlışlık var. Siz siz yani yan, ne yaptınız, niye böyle geldiniz anlamadım ben onu.
Hmm, iyi. Yavrum bak.
Ha.
Ben İ E T T'den emekliyim ben.
Öyle mi?
He, böyle göründüğüme bakma. Bu, bu kollar az direksiyon sallamadı bu şirkette.
Aa. Aa.
Ha, ömrümü yedi bitirdi bu şirket benim. Ha.
Tamam. Peki nasıl şimdi yani memnun musunuz?
Akbil ihalesine geldi.
Bu...
Ha?
Akbil ihalesine geldi.
Akbil ihalesine mi geldiniz?
Ha, yok eskiden de o, eskiden.
Bak soruyorlar.
Şimdi kaldırtırdılar o şeyleri filan. Ne güzel millet gidiyordu peşin nakit parayı veriyordu bana, ben hemen cebimdeki akbili çıkartıp bastırıyordum oraya. İyi para kazanıyordum.
Peki şimdi
Ondan iyi villa aldım ben.
öyle mi?
Etiler'de.
Villa aldınız.
Tabii ya, villa aldım, kolay değil.
Maşallah. Peki emekliliğinizde memnun musunuz şimdi?
Ya
Yani İ E T T'de çalışmış olmaktan buraya hizmetleriniz dokundu.
Allah razı olsun, çorbayı kaynatıyorduk. Bazı müdürler vardı, küstah küstah davranıyordu.
Heh.
Ondan şimdi onlar hepsi kovuldu.
Öyle mi?
Hepsi. Ya nasıl kovuldu? Emekli. Şey oldular onlar.
Ha, siz memuriyette de mi bulundunuz?
Allah tarafından kovuldu.
Böyle bir memur şeyiniz var.
Ta, ben, İstanbul beyefendisiyim ben.
Evet.
Bana öyle biraz ağız istiyorum, bağır biraz, duymuyorum ben.
Bağırıyor. Ha, yani memur tipiniz de var diyorum böyle memuriyet.
Heh. Evet, biz me mezara kadar memuruz biz. Me mezara kadar memuruz.
Evet, ölene kadar.
Mezara bile memurun vasiyeti diye yazdım ben.